Hepinize selamlar.
Hepinize.
<laughs> Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün dört kişi. Bir Barış, bir Emre, bir neydi bunun adı? Edis, bir de ben olmak üzere dört kişi olarak ARK serisine başlamış bulunmaktayız.
Bak oradakilerin hepsi Ediz'in.
Nerede ki? Yavaş ya ayı.
Kamp ateşine bak, oradaki her... Oradaki <laughs> işte Ediz gibi yiyor.
Abi biz nasıl hayatta kalacağız çok merak ediyorum ya.
Lan birkaç tane versenize açlıktan.
Baksana.
Lan
Gel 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 meyve vereyim gel. Gel gel. Barış gel.
Bir dakika.
Şş Barış.
İmplant yiyeceğim. Heh.
Gel gel meyve vereyim.
yiyeceğim.
<laughs> İmplanting için.
mister Farazi arkandan. mister mister Farazi.
Düşünsene elindeki şeyi böyle falan çıkartmaya çalışıyor.
Gel attım gel.
<laughs> Herif balta kemiriyor lan.
<laughs>
Bitti. Hadi gidelim.
Gitti.
<laughs> Şey değil mi?
Anne bitti bitti.
Altına sıç. <laughs> Konuşurken altına sıçtı. Şş, verdim meyveleri yesin.
<laughs> Evet.
Lan ne oluyor? <laughs> Ne oldu?
Narko meyvesi yedim sana.
yüz iki düşüyor.
Lan biri çişimi çekti.
Sıçtı.
Beyler tamam, Barış bende. Hadi gidiyoruz.
<laughs> Hadi gidelim. Barış,
Aa karınca.
Barış'ı buraya alabiliriz ya, orada kalsın.
Bir şey göremiyorum ki.
Ben balık balık avlamaya gidiyorum.
ben balık.
Hani yaşadık ya onu.
Evet tam matarayla
Aşağı nasıl atacağız şeyleri?
Tam ama matarın içinde şey bitiyor, su bitiyor. Yavaş yavaş.
iki üç tane yaparız.
Ya bana fark etmez.
İşte mesela sen onları dolduruyorsun ya, o birer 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 dökülüyor içinden.
Ama o normal deri matarada oluyor.
He.
Gidip cam matara yaparsak kristallerden.
O cam matar içinde şey lazım.
Ya bir yolunu buluruz bence. Ben gezelim ya.
Ya bence de gezelim. Bir şey kendimizi savunabilecek bir şeyler yapalım da etraftan mızraktır şeydir.
Bir saniye kanka.
Şu ileride falan da ben şöyle bir şey yapalım diyorum. Ee, e, öbürü sakin bir yer varsa oraya ilk önce bir temelden saman ev kuralım. Bir iki tane iki tane tam iki tane dino evcilleştirelim.
Tam o dağa kuralım işte.
İki tane dino evcilleştirdikten sonra daha iyi bir yer bulduğumuz zaman dinonun içine su yükleriz. Oraya gideriz, taşınırız oraya.
O zaman toplayın her şeye gidelim. Barış alsın biri. Sürükle sürükle.
Ama matarada yapalım işte.
Ben koşamıyorum, çok ağır oldum.
Bende, bende matara var kanka.
Kanka çok şey toplarsan oluyor.
Oha bu ne lan? Burada ne var?
At.
<laughs>
Ha bak burayı diyordum işte.
Hayır. Ya yürü git ya.
Lan!
Bir bir.
Abi oradan düşüp nasıl ölebilirim? İmkansız.
Acaba ben buradan nasıl yukarı çıkacağım? Meşaleyi tutsana bir.
Sen niye oraya atladın?
Dur şu tutayım.
Susadım. Balık da alayım mı?
Çok.
Survivor gibi bu ne lan? Lan lan kırmayın bunu, kırmayın bunu.
Sercan abi. Devam et Sercan abi. Yürü yürü yürü. Hadi hadi yaparsın Sercan abi. Tut o balığı. Ama pantolon balığı olmasın, dikkat et.
Kaç kaç.
Kaç kaç.
Siz ne yapıyorsunuz lan orada?
İyi.
Her kişi artık dolan. Bence sen Ediz'in yanına gitmeye başla şimdiden. Bizim geçtiğimiz kütük dayanmadı, kırıldı.
<laughs> Kesinlikle biz kırmadık.
Ben dibe
Bunlar...
Ah!
çıkamıyorum.
Bana ne vuruyorsun?
Ölüyorum.
Lan?
Kim kim vuruyor lan bana?
Sabertut vuruyor, Sabertut vuruyor, Sabertut vuruyor.
Lan soma vuruyor.
Balık balık.
Köpek balığı. Kaç.
Bak kim bak boğuldum boğuldum. Çıkamıyorum çıkamıyorum.
Ha yukarı kaldır ha. Ne oldu?
Beyler biriniz ölsün zaten yanıma spamlanıyor.
Ya kim saldı bu kroları bu ormana ya?
Örnekliyim
Kardeşim nasılsın? Bir ihtiyacın var mı kardeşim?
Sen tam bir Kürt olmuşsun lan.
Evet. <laughs>
Ka şunun kaşlara baksanıza be. Şunun kaşlara bakın Allah aşkına nerede? Kaşına bak. Barış lütfen şunu yakından bir kaşına bak ya.
Yani. Ateşin kesin.
İlk Kürt lan. Bak bak. O değil. Şuna şuna. Buna gel buna. Bunu şunun kaşlara bak.
O kadar Diyarbakırlıyım dedim, bana inanmadınız.
Önünü göremiyor ki.
Sen onları bilirsen.
Pideci pideci.
Kime bakayım?
Önünü göremiyor pideci.
Evet evet.
<laughs>
Tarihteki ilk Kürt.
Adamın kaşlarında benim bütün vücudumdan daha fazla kıl var.
Evet. Haklısın kanka.
Ya kardeşim size Kürtlük yapmayı öğreteceğim. Gelin gelin bak. Oradan çıkılır mı orası?
Elinle vurursan canın gider Barış ya.
Evet.
<laughs>
Oğlum burada farklı farklı hayvanlar var.
Ha ha burasıydı lan Edis. Buradaydı.
Evet evet.
Ama aşağıda değildi.
Sahile geldik işte.
Geldik geldik de burası burası.
Ben susadım o yüzden.
Oha! Beyler şu ağacın oraya bakın. Şu ağacın oraya bakın.
Ne yapayım ya?
Biz iki metreden düşük öldük kanka ya. Benim canım var.
Evet.
Öldü ki.
<laughs>
Hala cesedi sürükleniyor.
<laughs> Hala düşüyor.
Bak Perdeqici demin ben de böyle oldu.
Perdeqici tam pireci ya.
Aynısını yapıyorum bak.
İyi ki insan işte oğlum, hani duruyorlar ya böyle.
Bunu nasıl yap?
Sonra ev yaptığımız yerdeyiz. E, e,
Ha,
Siz buraya mı yaptınız evi?
Aha buraya yaptık.
evet.
Oo, onun güzelliğine bak.
Düşte ta aşağıya asansör koyuyoruz böyle.
Asansör evet güzel olur. Ama domuz var.
Asansör var mı?
Ben de onu diyecektim şimdi.
Var.
Oğlum oyunda bir yerden sonra teknolojik silahlar falan var.
Evet.
Çok değişik oldu oyun.
Evet M dört falan var lan zaten fotoğrafta.
Beyler bir baksanıza.
Bana taş atabilir misiniz?
Benim de ayağım kırıldı şimdi.
Yanıma gelen gelir misiniz? Uyuş şey bayıldım ben lütfen koşun koşun.
E-
Nerede bayıldın?
Yanımda akrep var lütfen.
<laughs> Emre git koş. Barış'ın eşyalarını almaya çalışıyorum şu an.
Perdik yanıma gel. Perdik tam boş ver onu.
Kanka ben aşağıdayım, sen yukarıdasın şu an.
Emre bak gölet var bir tane.
Lan yine mi?
Ters yöne doğru gidiyorsun.
Abi <laughs> yeter yeter.
Ters yöne doğru gidiyorsun.
Abi şu an ö-
Ya kendini aşağı atıyor adam.
Evet şu an bana doğru.
Ha, burada. <gasps> Öldüm.
Ür.
Ananı avradını akrep gibi.
I believe I can fly.
Ya ben de
Ne?
Abi her şeyi topladım geri öldüm. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, yüz elli tane şey daha vardı. Rafineri ocağında metal vardı. yüz elli tane daha getiriyorum. Getiremiyorum, yürüyemiyorum çünkü yardıma gelsin bir şey.
Geliyorum. Var olun şu an.
Yalnız Perdeqici yanıma gelmen lazım. Yürüyemiyorum ben şu an.
Şu an en aşağıda mısın yoksa? Ha tamam tamam.
Kanka aşağı gelirken böyle küçük bir yer var, oraya girdim. Şu attığım şeyleri alamam. Attım bak. Yanına attım. Arkanda. Şurada. Şunu al. Bunları git rafineri ocağına koy.
Tamam. Bunları da ekledim.
Bu odun yeter mi ki? Yetmez. Biraz daha yapmak lazım. Makul lazım değil mi ona?
Oğlum yeter yeter o.
Hı hı.
Yeter. Şey bir tane parasını devirmek için yeter o.
Tamam tamam bende on dokuz tane daha var vereceğim.
Ha tamam. Tamam. Normal oko bayıltıcı ok aldım. Arbalete normal taş okumu aldım.
Birisi geliyor mu?
Hı hı.
Aha gördüm sanırım. Gel. Evet evet parasol.
Lan bu ne?
O ne lan? Ya abi yine mi?
Ne oldu?
Dur.
Sıçarım onun.
İlk defa görüyorum.
Sakın bayıltıcı ok.
Arkanda da var, arkanda da var.
Bayıltıcı oklarınızı harcamayın.
Neredesiniz lan?
Gel gel. Şimdi üç deyince aynı anda sıkacağız, tamam mı? Ha, iki tane var lan.
Ediz gel. Ediz gelsin.
Tamam tamam bunu haydi üç, iki, bir.
Aha gitti.
Şu diğerine sıkın. Diğer- Tamam. Sen kaçma canım benim. Tamam bu da gitti.
Okey. Bu da gitti.
Çok güzel. Şimdi ikisini de şey yaparız. Ha bu. Oo.
Şu arkadakilerden bir tanesini de yapalım mı Emre?
Evet.
Baksana.
Neyi kanka? Şu an bence şu ikisini kurtaralım da.
Ben deneyeyim mi bunlardan bir tanesini almaya?
Gerek var mı? Yani full parasur yapalım dedim ben de sen bilirsin.
Çeşitlilik olsun. Vurdum. Bayıl, aa bayıldı.
Tamam bu re- renkli olan yüzde kırk oldu.
Ha diğeri de geliyor.
Bunu hallederiz.
Bayıl, bayıl, bayıl.
Oha! Perdekici.
Hı.
Bunu bayılacak bayıltılın mı?
İkinci bayılttığım ikinci bayılttığımız elli beş level lan.
Bu bayılmadı lan. Ha.
Bir kalktı ayağa. Al Perdekici.
At. Aha evcilleşti.
Lan. Tam sana yemek atacakken isim koy dedi. Parasol koyuyorum ismini sonra değiştir.
Tamam. Lan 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 aşağı gideceğiz. Bunu
Listemiz hayırlı olsun.
Lan suyun içine gitme, suyun içine gitme gözün. Ha. Son anda.
Sen narko mu yapıyorsun?
Hı hı.
Dodo sesi var burada.
E, Emre gitme, Emre, Emre, Emre gitme. Ver, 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 ver.
Evet Dodo var lan burada. Nerede ama?
O Dodo'yu şey.
Ha, burada burada. Vücuduna değil mi? Normal okla.
Şey hayır hayır. E, araba heh, normal yayla vücudu. Heh.
Evcilleştirdim buradaki. Buradaki de evcilleşti.
Dodo yeri lazım bize.
Ee, Dodo, Dodo'ya binemiyoruz. Elimizi alabiliyoruz sadece.
Evet, evet elimizi alıp götürebiliriz istediğimizi.
Harbi mi?
Evet. Ha, evcilleştirdim.
Aha Dodo evcilleşti.
Dur. Lan ismini ne yapalım? Dur.
Duldul.
Uf, Erettolara bak. Ha bak ben şu killeye hemen şey yapayım, eğer yapayım. Diğerlerinin eğeri var.
Koydunuz mu Duldul?
Kirle
<laughs>
Aha.
kil Killa'ya Barış'a verelim.
Duldul.
Redner kendi kendine bir yere gidiyor. Ben gidiyor. Ne saldırdınız lan?
Ölmüyor ki.
Evet.
Öldü. Öldü öldü.
Kille öldüm lan, helal olsun.
Öldü öldü tamam öldü. K Y.
Ama
Bunları bir yerleştirelim mi?
Kanka uçabiliyor.
Tamam. Argentavis eğri ta nerede ne zaman açılıyor biliyorsun değil mi?
Ya ş- neyse tamam.
Lan seni takip ediyor. Emre Ediz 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 Ediz.
tamam, biliyorum biliyorum.
Dur.
Ne kille mi?
Güzel Argan, Argentavis varmış burada. <laughs> O camları yapmak için uğraş.
Şey, şimdi bola iki tane ya, bir tane nasıl yaptın? Ha, şöyle tut. Al.
Şimdi bakalım senin için ne var.
Şu Argentavis'e yavaş yavaş gidelim. Bir de selam Argan.
Argentavis arkandan koşuyorlar. <laughs> Oğlum beni bekle, sen nasıl öldün?
Kaç kaç.
Gelin çabuk.
Akrepler geliyor. Şu akrepleri öldürmemiz lazım.
Hala mı geliyor? Akrep evcilleştirebiliyor muyuz?
Evet. Dur Argentavis'e şimdi sıkacağım.
Ulan şeyle vur. Aa, ben vuramadım ya.
Oha.
Bayıltıcım bitti.
Dur bende var, geliyorum. Arkadan akrepler geliyor.
Akrep geliyor kaç.
Akrepler geldi. Akrep geldi şunu.
Akrep evcilleşti keşke.
Ah. Hadi.
İyi, yeşil yeşil iğrenç.
Ya son bir tane kaldı.
Var mı başka?
Kaçma sonra kaçma.
Yok değil mi?
Ah! Bu ne?
Lan oku.
Bitti. Bitti.
Öldürelim o zaman bunu.
Dur dur, hayır, yok yok. Bolo hepsini değil de.
Ah, ah! Emre Emre.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Ar arka. Bu ne? Bu mu? Megalozor. Hii, evet bu.
O o o o o kaç kaç. Dibimize saldıran geliyor.
Ne var lan?
Megalosaurus geliyor kaç. Dibimize saldıran geliyor.
Oh.
Tek atıyor.
Arkama bir döndüm. Bir şey uyuyor orada.
Oğlum dibimize saldıran şey.
Megalosaurus.
Evet evet oydu işte.
O Oh, altıma sıçtım. Ulan sen de öyle tamam mı? <laughs> Emre, Emre'nin arkasında bir şey duruyordu.
Pipetle mi yaptın?
Bir baktım.
Onlar kalbin içindekilerle.
Ben görmedim.